İyi akşamlar herkese. Salı gününün Jukebox'ında beraberiz. Bugün dünya ve Türkiye coğrafyası özetle Muammer Kaddafi'nin yaptığı konuşmayı, ekrana çıkıp yaptığı konuşmayı tartıştı ve hala da tartışıyor.
Silent for day after day, the Libyan leader was suddenly, astonishingly not short of words on the crisis in his country.
Bugün Muammer Kaddafi televizyona çıkıp, Libya Ulusal Televizyonu'na çıkıp isyanın başlamasından bu yana ilk kez ekran karşısına geçti.
In an address which will no doubt be described as rambling by many commentators, he variously blamed the media, America, Britain, Italy, and hallucinogenic drugs forced on young protesters for causing the trouble in his country.
Geri adım atması beklenen lider dünyaya meydan okudu ve isyancıları fareler olarak tanımladı ve evlerine dönme çağrısında bulundu.
It was a speech long on emotion, and he tried his hardest to appeal to anti-colonialist sentiment in Libya.
Yani bir nevi Hüsnü Mübarek'in bir dönem yaptığı gibi bir şey yaptı.
But behind all the anger there seemed to be one key message.
Libya lideri Kaddafi isyanın büyümesi üzerine televizyona çıktı ve bir konuşma yaptı.
He had created Libya.
Burada isyanın büyümesini de belki isyanı büyümek gibi görmemek lazım.
He would never leave. I will not leave the country.
Tam tersine işler çığırından çıkmış durumda. Anlaşılması zor bir konuşma yapan Kaddafi halkı sokağa çıkarak isyancılara müdahale etmesi çağrısında bulundu.
And I will die as a martyr at the end. All the same, the pressure on him is now immense.
Ülkeden ayrılmayacağını ve gerekirse şehit olacağını belirten Libya lideri isyancıları da dış güçlerin emrindeki fareler olarak niteledi.
Several major cities across Libya under the control of the opposition. If anything, the violence meted out to the protesters seems to have been a tactical mistake by Gaddafi's regime, simply hardening the popular resolve.
Sokaklarsa Libya'da hala karışık, görüntülerde gördüğünüz gibi.
And many have said there's no point backing down now because they'd simply be killed anyway.
Üstelik 25 bin Türk var Libya'da, kurtarılmayı bekliyorlar bir şekilde.
Images of the dead continue to surface, many extremely gruesome, some people torn limb from limb, adding to allegations that the military haven't only been using gunfire, but artillery as well.
Havaalanlarında normal tarifeli uçuşlar devam ediyor ancak ek uçak gönderilmesini kabul etmiyor Libya. Var olan tarifeli seferler de ne kadar sürebilir? Bu arada cesetleri görüyorsunuz Libya'da gerçekten korkunç görüntüler var.
We saw bodies divided in 3-4 parts. We saw only legs and only hands.
Korkunç görüntüler yaşanıyor. Ve Kaddafi bugün akşam saatlerinde televizyona çıkarak çok sert bir konuşma yaptı.
And we saw very, very bad kind of injuries here. It's also ironic that Gaddafi, who for decades has styled himself فيه ليبيا ولا يفرط فيه الشعب الليبي.
Konuşmayı izlediniz mi bilmiyorum. Zaman zaman böyle sinirden titreyen bir hali vardı. Hop oturup hop kalktı derler ya, aynen öyle gördüğünüz gibi.
Having kept mostly silent for day after day, the Libyan leader was suddenly, astonishingly not short of words on the crisis in his country. In an address which will no doubt be described as rambling by many commentators, he variously blamed the media, America, Britain, Italy, and hallucinogenic drugs forced on young protesters for causing the trouble in his country.
Vallahi karışık yani. Kaddafi'nin de işi zor, Libyalıların da işi zor, Libya'daki Türklerin de işi zor. Bir takım aşiretler Kaddafi'yi desteklemekten vazgeçtiler. Ordunun içinde bir takım güçler Kaddafi'yi desteklemekten vazgeçti ve isyancılara destek verdi ama Kaddafi bu akşam yaptığı konuşmada çok da ilginç bir yerde yapmış konuşmayı.
It was a speech long on emotion, and he tried his hardest to appeal to anti-colonialist sentiment in Libya. But behind all the anger there seemed to be one key message. He had created Libya.
Yani konuşmayı balkon gibi bir yerden yapmış sanırım.
He would never leave. I will not leave
Libyalılara Somali gibi mi olmak istiyorsunuz gibi bir takım sorular sormuş.
and I will die as a martyr at the end. All the same, the pressure on him.
Evet, Libya'daki durum bu. Gerçekten korkutucu ve ürkütücü görüntüler yaşanıyor Libya'da. Dileriz can kaybı daha fazla olmaz ve dileriz Libya'da işler yoluna girer ve dileriz ki diktatörlerin diktatörü <laughs> diyebileceğimiz Kaddafi de aklı selim davranmaya başlar artık. Yani tamam 30-40 yıldır yönetiyorsun kardeşim, evet. İyi şeyler de yapmış olabilir, kötü şeyler de yapmış olabilir. Bunları yadırgamıyoruz ama orada bir şekilde bir halk isyanı başladı. Buna kulak vermenin vakti geldi.
Geçelim Yeni Zelanda'ya. Yeni Zelandalı insanlar da acı bir deprem yaşadılar. 6.3 büyüklüğünde. Bu arada bugün akşam saatlerinde de Türkiye'de Muş'ta bir deprem olmuş. Muş'taki kardeşlerimize de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz ama Yeni Zelanda'da durum biraz daha kötü. 65 kişi yaşamını yitirdi. Artçı depremler buzul adacıklarının da kopmasına sebep oldu. Yani depremin doğa açısından da bir tehlikesi var. Okyanusta yer alan dev bir buzuldan kopan toplam 30 milyon ton ağırlığındaki parçalar iç kesimlerde yer alan Tasman Gölü'ne taşındı deprem sayesinde. Dev buz parçaları gölün üzerinde yüzüyorlar. Gerçekten ürkütücü şeyler yaşanıyor Yeni Zelanda'da. Tekrar geçmiş olsun diyoruz oradaki insanlara. Korku yarattı tabii ki haliyle deprem. Uluslararası ajansların geçtiği fotoğraf ve videolarda, bu gördüğünüz videoda depremden hemen sonra gelen sıcak videolardan bir tanesi. Depremin hemen ardından çekilen fotoğraflarda ve videolarda insanların yüzünde panik okunuyor. Enkaz altında kalanların kurtarılmaya çalışıldığı görüntüleri görüyorsunuz. Araçlar şu an deprem dolayısıyla zarar görmüş bir yoldan geçmeye çalışıyorlar. Şöyle gösterelim. Orada yolda ciddi kırıklar var, bozukluklar var. Tabii doğal felaketleri hiçbir zaman insanlara iyi gelmez. Oradaki insanlara kesinlikle acil şifalar diliyoruz. Geçelim sinema dünyasında neler oluyor. Oscar'a adım adım yaklaşırken hemen şöyle King's Speech'ten bahsedeceğim size. O yüzden hemen fragmanını hazırladım. Onu göstermek istiyorum. Pek de öyle gişe başarısı yakalayamadı Türkiye'de. Vizyona girdi hafta sonu biliyorsunuz Türkiye'de.
My husband is, well, he's required to speak publicly.
Perhaps he should change jobs.
He can't. And what if my husband were the Duke of York?
Forgive me, Your
Royal Highness.
Colin Firth'ün başrollerinde olduğu King's Speech
Royal Highness.
My husband has seen everyone, to no avail.
Oscar'ın en kuvvetli adaylarından biri olarak gösteriliyor ama 30 binde kaldı Türkiye'de maalesef.
He hasn't seen me. What was your earliest memory?
Ömer Faruk Sorak'ın filmi Aşk Tesadüfleri Sever 3.
I'm not here to discuss personal matters. Why are you here then?
haftasında 1,5 milyon kişiyi yakalarken Oscar'ın en büyük favorilerinden Zoraki Kral 30 bin kişide kaldı.
Do you know any jokes? Timing isn't my strong suit.
30 bin kişi izledi.
Your methods are unorthodox and controversial.
Gişede Türk sinemasının hakimiyeti devam ediyor. Mehmet Günsür, Belçin Bilgin biliyorsunuz son günlerin en çok konuşulan
It's actually quite good fun.
My brother is infatuated with a woman who's been married twice.
filmi Aşk Tesadüfleri Sever. 3.
Wallis Simpson.
haftasında da 250 bin kişi tarafından izlendi ve toplamda 1,5 milyona ulaştı. Bunun ardından Eyvah Eyvah geliyor. 3 milyon 775 bin seyirci ulaştı. King's Speech ise 30 binde kaldı.
Türkiye gişesi tabii Oscar için çok yeterli bir gösterge olmayabilir ama Türkiye'de de çok konuşuldu film. Hatta Cumhurbaşkanı'nın bu filmi izleyip beğenmesi tartışma yaratmıştı biliyorsunuz. Korsan mı izledi yoksa hani sinema telif haklarından mı gitti, ne oldu ne bitti diye unutuldu da. Hoş korsan olduğunu hepimiz biliyoruz çünkü film Türkiye'de vizyona girmemişti.
Your first wartime speech.
Yayıncı firmada, dağıtımcı firmanın da Berlin'deki genel merkezi hiç kimseye özel kopya göndermediklerini söylemişti.
However this turns out, I don't know how to thank you.
Olsun, Cumhurbaşkanı bir şekilde izlemiş oldu filmi. Sinemalarda oynuyor. Görmek isterseniz gidip görmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum size. Görülmesi gereken filmlerden bir tanesi. Oscar'ın aynı zamanda kuvvetli adaylarından da bir tanesi. Efendim Oscar'lar pazar günü dağıtılacak. Kısmet olursa, bir şaşkınlık, bir yaramazlık olmazsa burada sizinle birlikte hem Oscar'ları izleyip hem değerlendirmeler yapacağız. Biz de bu hafta istiyoruz ki Oscar'a giden yolda haftada Oscar almış filmlerin müzikleriyle bitirelim programı. 2003 yılında Chicago filminden güzel bir şarkıyla kapatacağız. 2003 yılında Best Picture en iyi film ödülünü almıştı Chicago. Görüşeceğiz tekrar. Hoşçakalın.
Morphine, opium, cocaine.
Arm length, 31 inches.
Arm length, 31 inches.
Height,
And now, ladies and gentlemen, the keeper of the keys, the countess of the clink, the mistress of Murderer's Row, Matron Mama Morton.
Ask any of the chickies in my pen. They'll tell you I'm the biggest mother hen. I love them all and all of them love me. Because the system works, the system called reciprocity.
On your feet.
Welcome, ladies. Got a little motto, always sees me through. When you're good to mama, mama's good to you.
You might think I'm here to make your life a living hell. But it's just not true.
There's a lot of favors I'm prepared to do. You do one for mama, she'll do one for you.
I like to be your friend if you let me. So if there's something that upsets you or makes you unhappy in any way, don't shoot your fat ass mouth off to me, because I don't give a shit. Now move it out.
They say that life is tit for tat, and that's the way I live. So I deserve a lot of tat for what I've got to give. Don't you know that this hand washes that one too?
When you're good to mama, mama's good to you.
Let's go. You must be hard. Ain't you the pretty one?
Thank you, ma'am.
Oh, no, call me mama. I'm here to take care of you. Now you'll be habitating down in the East Block. Murderous Row, we call it.
Oh. Is that nicer? You know, I don't think I really belong in here. I didn't actually do anything wrong.
Don't need to tell me, honey. I ain't never heard of a man getting killed when he didn't get just what was coming to him.
Hey, Mama! Come here. Come here.
Velma Kelly. You were the Velma Kelly. Do you know I was there that night? I was there the night that you got arrested.
Yeah, you and half of Chicago. Look at this, Mama.
Oh.
An editorial denouncing me in Red Book magazine. Not in memory do we recall so fiendish and horrible a double homicide.
Baby, you couldn't buy that kind of publicity.
Couldn't buy it? I guess I can keep this then.
Nice try.
If you want my gravy, pepper my ragu, spice it up for mama, she'll get hot for you. When they pass that basket, folks contribute too. You put in for mama, she'll put out for you. The folks atop the ladder are the ones the world adores. So boost me up my ladder, kid, and I'll boost you up yours. Let's all stroke together like the Princeton crew. When you're stroking mama, mama's stroking you. So what's the one conclusion I could bring this number to? When you're good to mama, mama's good to you.